Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Öncelikle ücretsiz danışmanlık hizmetimi Ağustos ve Eylül ayında içerecek şekilde uzatmaya karar verdim. Bunu daha önceki videomda da belirtmiştim diye hatırlıyorum. Bu videoda USCIS ücret artışları ile ilgili konuşacağız. Aslında bununla ilgili daha önce iki video daha çektim. Ancak bununla en son gelişmeleri aktaran bir bilgi vermek istedim. Tekrar söylemek gerekirse 2 Ekim 2020'den itibaren USCIS'in birçok başvurusunda ücret artışı olacaktır. Daha önceden vatandaşlık başvurusundan bahsettim. Söylemiştim size 640 dolardı, 1170 dolar olacak. Ancak parmak izi ücreti de söz konusu. Eskiden parmak izi ücretiyle beraber 725 dolar ödüyordunuz. Şimdi 1200 dolar ödeyeceksiniz. Yani arada bir 475 dolarlık bir artış var. Adjustment of Status başvuruları ile ilgili ise Adjustment of Status başvurularında daha önceden bununla ilgili video değil ama yazılı bir paylaşımda bulundum. Bunu videoya da dökmek istedim. Yazılı bulunduğum paylaşımda Adjustment of Status başvurularında daha önceden bildiğiniz üzere 1760 dolarlık bir ücret vardı. Çalışma ve seyahat izinleri için ekstra bir ücret almıyorlardı. Şimdi bununla ilgili çalışma izni ve seyahat izni için yapılan taleplerde ayrıca ücret alınması gerektiği ile ilgili bir açıklama yapıldı. Daha önceki yaptığım yazılı açıklamada 2910 dolar olacağını söylemiştim ve bunu bir makaleye dayandırmıştım. Ancak bu makalenin rakamlarını ben tekrar hesapladığımda şu anda 2860 dolar olarak hesaplıyorum. Hatta söyleyeyim, 130 formunu dolduracaksınız. Onun ücreti 560 dolar. 131 yani bu seyahat izni 590 dolar. Çalışma izni 765 formu 550 dolar. Yeşil kart başvurusu Adjustment of Status 485 formu 1130 dolar. Bir de parmak izi ücreti eskiden 85 dolardı, şimdi 30 dolara düşürmüş. Toplayınca 2860 dolar ediyor. 1760 dolardan 2860 dolara 1100 dolarlık bir artış söz konusu olmuş. Ayrıntılı bilgi için web sitemden randevu almayı unutmayınız lütfen. Ayrıca sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.